Kez Fransa'dan bir sorumuz var. Fransa'daki ek emeklilik hakkında e, sormak istiyorum demiş vatandaşımız. Türkiye'de ikamet ediyorum. Nasıl başvuru yapabilirim? Bu kasadaki primlerimi toptan geri alabilir miyim?
Evet, Fransa'da özel bir uygulama var. İkinci kasa deriz, ek kasa. Hı hı. Sigortalılar hem genel rejime, bizim alacağımız tarzdaki sigortacılık sistemi öde, prim öder. Aynı zamanda sektörünün, işletmesinin bağlı olduğu e, sigorta dalı için ek emeklilik sistemine prim öder. Yani emekli yaşına geldiğinde kendisine iki sistemden de ayrı ayrı aylık bağlanır. Bizim ikili anlaşmamız sadece genel rejimler, yani Türkiye'deki sosyal güvenlik sisteminin ile Fransa'daki genel rejim arası ilişki düzenler. Ama bu ek emeklilik sistemi anlaşmaya dahil değil. Yani başvurusunu bizim sosyal güvenlik sistemimiz vasıtası yapamaz. Doğrudan doğruya başvuru yapması gerekir. Bu yüzden bu durumdaki vatandaşlarımıza diyoruz ki eğer nereye hangi Fransa'da en son çalıştığınız sektörü işletmeyi bilemiyorsanız, adresini te, tespit edemiyorsanız bizim Paris Çalışma ve Sosyal Güvenlik Müşavirliğimize veya diğer şehirlerdeki başkonsolosluklarımız nezdindeki ateşlerimize temasa geçin veya bakanlığımızın dış ilişkileri servisiyle temasa geçin. Biz kendilerine başvuracakları ek emeklilik sisteminin merkezini iletişim kurması ve formüler gönderiyoruz ve vatandaşın doğrudan doğruya temas kurması, başvuru yapması gerekiyor. Soru ise yani ek emeklilik sistemi için başvuru doğrudan doğruya sigortalı yapıyor. Diğer soru ise e, ek emeklilik için ödenen primlerin toptan ödemesi, geri ödenmesi söz konusu değil. Hı hı. Ama orada tek bir istisna var. Fransa'da en az asgari çalışma süresi diye bir olay söz konusu değil. üç ayda çalışılsa, bir yılda çalışılsa, asgari de olsa, cüzi de olsa bir yaşlılık aylığı ödenir sistemden. Emeklilik, ek emeklilik kasaları eğer şahıs diyelim geçmişte altı ay, bir yıl çalışmış, çıkan ay çok az. O şahısa yılda bir defa olmak üzere toptan o yıla, o yıla ait ödeneği Türkiye'ye gönderir. Bu bir seçenek. Çünkü der havale masrafı yüksek. Veya der geçmişte çok az süre çalışan sigortalı için altı aydır, bir yıldır, bir buçuk yıldır der ki toptan size bir ödeme yapalım ek emeklilik kasası için. Ek emeklilik ödeneğinizi, dosyanızı kapatalım. Sadece ek emeklilik sistemi ödenen primlerin eğer süre az ise toptan ödemesi söz konusu. Burada sigorta sistemi ödeniyor.
Evet, böyle bir istisna var.
Ama genel rejimde öyle bir şey söz konusu değil. Genel rejimde prim iadesi yok.